Merhaba arkadaşlar, Spor Artı Eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Şut ve Gol dergisinin on üçüncü sayısını açacağız arkadaşlar. İçerisinde üç paket FIFA üç yüz altmış beş kartı var. Bu FIFA üç yüz altmış beş kartlarını ayrı bir videoda açacağım arkadaşlar. Şimdi ise hemen Şut ve Gol dergisini açmaya başlayalım arkadaşlar. Fiyatı sekiz doksan arkadaşlar. Pahalı olmasının sebebi malumunuz içinde bulunan üç tane kart paketi yüzünden arkadaşlar. Evet, çok güzel bir, e, saha var oyun oynamak için. üç paket FIFA üç yüz altmış beş karşınızda gördüğünüz gibi. Bunları şut ve golü inceledikten sonra başka bir videoda açacağım arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Evet. Jelatini çıkarttıktan sonra Lewandowski'yi görüyorsunuz. Evet, arkasında da FIFA üç yüz altmış beşin reklamı var. Şimdi ise şut ve golde neler varmış onlara bir bakalım arkadaşlar. İlk sayfasında Lewandowski, Ronaldo ve Neymar'ın bulunduğu kapak var. Bir bakışta on üçüncü sayı Luis Suarez, Patrick Herrmann, Zlatko Junuzovic, Bayern Münih ve tabii ki de muhteşem posterler. Luis Suarez, sivri dişli süper forvet. Bu sayfada Suarez'den bahsetmiş. Patrick Herrmann, geleceğin süper yıldız adaylarından biri. Patrick Herrmann. Ve yine Werder Bremen'den Zlatko Junuzovic, Avusturyalı. O da bir gol makinesi sayılır. Evet, mega takım ve mega rekorlar. Bayern München altmış bir zaferlerle dolu kariyer. dört Eylül Dortmund karşısında alınan bir sıfırlık galibiyet teknik direktör Pep Guardiola için çok anlamlıydı. Koçun altmış birinci Bundesliga maçı ve ellinci zaferiydi. Gerçekten müthiş bir takım Bayern. Evet. Posterlere geçtik. Neymar'ın posteri var.
Mats Hummels, Gareth Bale, Sami Khedira Alman milli takımıyla en iyi oyuncuların posterleri ve Messi ve Suarez üçlüsü. Neymar da var tabi. Onların bulunduğu bir poster de var. Ve Lewandowski ve Daniel Ginczek. Ve Manuel Neuer'e sorduk diye bir başlık. Şut ve golde. Evet, en çok kazanan futbolcular. Lionel Messi altmış beş milyon euro, Ronaldo elli dört milyon euro, Neymar otuz altı buçuk milyon euro, Wayne Rooney yirmi iki buçuk milyon euro, Zlatan İbrahimovic ise yirmi bir buçuk milyon euro kazanıyormuş. Müthiş bir para gerçekten. Evet, burada da yine en çok kazanan futbolcular başlığı var. Robin van Persie'yi görüyoruz Fenerbahçe'den. Yaklaşık yirmi beş nokta altı milyon euro. Gerçekten müthiş bir rakam. Ve farkı yakala kısmı Werder Bremen'li oyuncular, ay pardon, Wolfsburg'lu oyuncular ve süperstarları ne kadar iyi tanıyorsun diye güzel bir başlık var. Evet, FIFA üç yüz altmış beşin hem çıkartma koleksiyonu hem de, e, kartların olduğu FIFA üç yüz altmış beş koleksiyonu satışa sunuldu arkadaşlar. İstediğiniz, e, noktalara, yani bulunan noktalara gittiğiniz takdirde D N R gibi, Joker gibi ya da Toy Shop gibi. Joker'de var mı bilmiyorum. Toy Shop ya da D N R gibi yerlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkada da kartlarını görüyorsunuz. Ve bir sonraki videoda ise bahsettiğimiz bu kartlarda kartları açacağız arkadaşlar. Şimdilik herkese görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.